Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size fındıklı domates salatası yapıyorum. Gürcü usulü. Bizim evde çok yapılır. Annem çok yapardı. Ben şimdi size malzemeleri sayayım. Hemen yapmaya geçelim. 1 kilo domates, bir küçük boy soğan, 10 tane sivri biber, 15 dal yakın kişniş, taze kişniş. Bakın. Şöyle çok da güzel kokuyor. Bir kase kavrulmuş fındık. Annem taze fındıktan daha çok yapardı. Ama kavrulmuş fındıktan da çok lezzetli oluyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı tabii ki daha çok yakışır. Zeytinyağı kullansanız daha güzel olur. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, 2 diş sarımsak. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapmaya geçelim. Öncelikle domates keselim. Soğan doğrayalım. Çok küçük küçük kesin. Çok büyük büyük kesmeyin. Biber keselim. Kişniş keselim. Kişniş çok güzel kokuyor. Mis gibi. Şöyle. Çok ince ince kesmeniz gerekmiyor. Biraz da büyük kesebilirsiniz. Kişnişi en son koyacağız. Şimdi salatanın sosunu hazırlayalım. Fındık koyuyoruz blendere. Zeytinyağı, sarımsak, tuz ve karabiber. Blenderdan geçirelim. Sosu böyle olmalı. Bakın. Şimdi salataya karıştıracağım. Salataya koyalım. İsterseniz yağ biraz daha fazla koyabilirsiniz. İyice karıştırın. Şimdi böyle olmalı. Kişnişle karıştıralım. Sonra servis için hazır. Kişniş sevmeyenler kişniş koymayabilirsiniz. Taze fesleğen koyabilirsiniz. Onun da güzel oluyor. Taze fesleğen de çok çok lezzetli oluyor. Çok da yakışıyor. Hazırdır. Şimdi servis yapalım.
Şöyle bakın. Böyle oldu. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapın, deneyin. Afiyet olsun.